Merhabalar. Analiz videomuza hoş geldiniz. Bugün e, bazı altcoin'lerin Bitcoin karşısındaki durumlarını ele alacağız. E, fiyatı çok yüksek olarak gözüken, gözünüze o bu çok yükselmiş dediğiniz diyebileceğiniz coinlerin aslında pozisyonlarının neler olduğunu anlamaya çalışacağız. Şimdi biraz geçmişe gidip e, Ethereum'un Bitcoin karşısındaki rallisinden bahsetmek istiyorum. Mesela iki bin on yedi rallisi var burada önümde. Şöyle bir destek hattı oluşturduktan sonra kendisine bakın şu seviyede bir destek hattı oluşturduktan sonra şuralarda bir tane daha alalım, oraya atalım. Biraz genişleteyim. Daha rahat görebilelim. İşte bu bölgede destek hattını oluşturduktan sonra arkadaşlar e, rallisine başlamasıyla beraber iki bin on yedi rallisinin başlamasıyla beraber geldiği yere kadar olan yüzdeliğini bir bakmak istiyorum. Mesela örnek veriyorum, şuralarda almış olalım. Şu tepeye kadar yüzde <laughs> bin elli iki. Hadi şuralarda da satmış olalım onu. Aşağıya doğru kırılımı gördükten sonra şuralarda satmış olalım. Çünkü burada da bir e, pozisyon oluşmuş ardından şurada da bir red yediği için, değil mi? Şuralarda da satmış olsak yüzde yedi yüz yirmi beşlik bir e, kardan bahsediyorum. Ardından da oluşan e, ayı sezonuyla fiyatın aşağı gelmesi. Ve bakın şimdi buralarda şöyle göstereyim, biraz daha büyük resmi göstereyim ben size. Şu benim bulduğum bölgenin üzerine atmasıyla beraber şurada aslında çok ciddi bir hareket başladı. Bunu belki haftalığa alıp daha net görebiliriz şu demeye çalıştığım şeyi. Evet, bakın daha net görebiliriz. Mesela iki bin on yedi yılındaki rally başlarken hareketli ortalamamızın üzerine atmasıyla beraber muazzam bir yükseliş. Haftalıkta hareketli ortalamamızın üzerine atmasıyla beraber yine muazzam bir yükseliş ve e, haftalıkta hareketli ortalamamızın henüz üzerine attığı yerler şurası. Yine muazzam bir yükseliş bekliyorum açıkçası. Peki bu yükselişin nerelere kadar gelebileceğini düşünüyorsunuz derseniz bana. Şimdi ilk önce şurada bir farkındaysanız destek bölgesi var. Tabi neden destek diyorum? Artık çünkü burada dirençti bu ilk önce ve bunu kırıldığı için artık desteğe döndüğünü düşünüyoruz biz bunun. Ee, ardından şöyle de bir şey yapalım. Şuraya kadar bakın red yememesini bekliyorum Ethereum'un. Buralar işte e, Satoshi bazında sekiz yüz yetmiş beş Satoshi diyebiliriz o bölgeye. Tabi ufak ufak geri çekilmeler, çünkü biz haftalıkta bakıyoruz. Şöyle günlüğe geçersek belki burada daha net bir şeyler alabiliriz önümüze destek direnç açısından. Ve gayet de doğru yerleri almışız gözüküyor.
Gözüken o ki gayet doğru yerleri biz hedeflemişiz. Yani benim böyle bir beklentim var. Ee, sıfır sekiz yüz yetmiş beşlere kadar şuradan mesela bir tane atıyorum, şu biraz daha geri çekilmesini ya da biraz daha yukarıdan aldığımızı varsayalım. Şuraya kadar zaten bir yüzde otuzluk, ardından devam ettiği sürece bir yüzde elli, yüzde altmış, yüzde yetmişlik bir, e, kar pozisyonu elimizde olabilir. Kesinlikle kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte karar sizindir arkadaşlar. Burada tamamlanmak üzere olan şu yükselen trendin ardından yükselen trendin ardından şu, e, şuraya kadar gelebilirim. Bir kocaman bir çanak söz konusu, konusu. Bu çanağın ölçümünü yaptığımız zaman elimize geçecek olan değer ise şöyle göstermek istiyorum size. Hani farazi de olsa bakın çok uğraşmadım. Orayı bir yere koydum ve şuralara kadar sıfır yirmi. Onun da karşılığında yüzde iki yüzlük bir henüz artış hala, e, vaat ediyor. Tabii bu, e, hemen olacak bir olay değil. Yine tekrar söylüyorum. Belki de bu çanağın tamamlanması iki bin yirmi ikilere, iki bin yirmi birin son çeyreğinde belki yetişemeyecek ve iki bin yirmi ikiye de kalabilecek olur. Ama biz bu son çeyrekten özellikle Mayıs ayından sonraki olacak olan, e, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül döneminden iki bin yirmi birin sonuna kadar gayet umutlu bir piyasa gözüküyor şu anda. Özellikle Ethereum adına. Bunlar grafik üzerinden <laughs> yapılabilecek olan bazı yorumlar. E, neye bakacağız dedik? Linke bakalım dedik. Linkin tabii ki de B T C'sine bakalım istiyorum. Yanlış yazdım ama şurasını. Hemen orayı bir düzelteyim. Link B T C yapalım şöyle. Bundan sonra da adaya geçeriz inşallah. Hmm. Şimdi şöyle haftalığı alıp ilk önce bir büyük resmi görmek istiyorum. Link'in Bitcoin paritesinde. iki bin on sekizden bu yana ciddi bir yükseliş içerisinde ve iki bin yirminin şu tepesinde aşağıya doğru salmaya başladı. Ardından şu düşen trend kırılımıyla beraber haftalıkta şöyle bir güne, günlere geçelim. Şu düşen trendin kırılımıyla beraber link hareketlenmeye başladı. Peki bundan sonra bizi ne bekliyor? Bundan sonra bizi bekleyen şeyi göstereceğim. Benim tahminlerimi. Şunu bir iyice ayarlamak istiyorum daha uygun bir şekilde. Şöyle bırakabilirim. Tamam. Şimdi bize şuraya bir gelip şuradan bir destek dirençleri çizmeye çalışalım. Mesela, e, şu bölgede bir desteğimiz olabilir. Geri dönüp baktığımız zaman fiyatın buraya kadar geri çekilmesinin mümkün olabileceğini tahmin ediyorum. Ee, üzerimizde bizi bekleyen yerler ise Şöyle. Zaten farkındaysanız bakın şurada bir red yemiş. Burada onun üzerinde kalmaya denemiş ama tutunamamış. Ee, yaklaşmış ama hedefe varamamış bir hareket var. Ve burada da bir nokta atışı bulduk. Bunlar önemli değerler. E M A'sı hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece, bakın hareketli ortalamanın üzerinde kaldığı sürece yönümüzde bir sorun, sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Buradan belki biraz aşağıya çekilebilir Mayıs ayı içerisinde ama e, dediğim gibi yine Ethereum'la beraber onun da çok iyi yerlere gelebileceğini düşünüyorum. Şuradan bir tane tepe almak gerekirse şurada Link'in bu gördüğünüz yer yüz altmış sekiz yüz altmış sekiz Satoshi civarındaki değeri A T H'ı oluyor. Ether, Bitcoin karşısında, Bitcoin karşısında ve bunun tamamlanmasıyla beraber şimdi burada farklı bir e, noktaya da parmak basmak lazım. Şöyle biraz grafiği genişleteyim. Yani fiyatın şuralara görmesiyle beraber öyle doğru bir çizgi olmayacaktır bu. Hani şöyle bir salınımlar, belki şöyle bir şey de olabilir. Bunun oluşmasıyla beraber burada oluşacak olan formasyon, benim beklentim şu olur. Şöyle ortasına alayım. Şu tarz bir şeyle ufak bir W hareketi. Ufak mı? <laughs> Gayet büyük bir W hareketi beklenebilir. Şunu da bir kaldırayım şurada. Ee, ikili dip aslında. Bu ikili dibe baktıktan sonra bir de şunu kontrol etmek istiyorum. Şuraya bir destek bölgesi de çok da aşağıda kalıyor aslında. Şuraya bırakalım biz onu. Çok dipler bunlar. Bir de burada bunun R S I'ne bakmak istiyorum. Göreceli güç endeksini alalım. Ha, varmış zaten altta elimizde. Şöyle bakıyorum. Ee, haftalık harekete gelelim. Haftalık harekette bakın. Tarihi şöyle bırakalım. M A C D'nin kestiği tarih on iki tarih. on iki tarihte bu Bitcoin'in çok büyük geri çekilmesiyle beraber aslında e, Link'te bir yükseliş olmuş değil mi? Satoshi bazında. Ve oradan başlayan hareket M A C D'nin negatif bölgede sinyaliyle beraber, R S I'nin şuralarda dokunmasıyla beraber, e, şuralarda dokunmasıyla beraber yükselişe geçmiş gözüküyor. Bu yükseliş henüz daha yolun çok başına gözüküyor. Devamında izlemek lazım. Ve ben Link'in çok ciddi bir şekilde yüz dolarları görebileceğini düşünüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Alacağınız risk tamamen sizinle ilgilidir. E, Ada'ya bakacağız demiştik. Ada B T C olarak inceleyelim adayı da.